Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bir adet Fabia göstereceğim. Benim Fabia'nın kasasından 2004 model 270 binde. Arabada enteresan bir arıza var. Dedim ki bunu sizinle paylaşmadan olmaz. Benim en sevdiğim motorlardan biri BBY. Çift eksantrik 1.4. Ve güzel bir makine işin açıkçası. Yani yakıt konusunda da gerçekten tatmin eden, atmosferik konusunda da çok fazla problem çıkartmayan, yağını, suyunu, kayışını, zamanında antifrizini değiştirdiğinizde hiç problem çıkartmayan bir araç. Fakat biliyorsunuz ki aracı olanın hiçbir zaman derdi bitmez. Sonuç olarak bu araçlar, bu görmüş olduğunuz araç 20 yaşında ve ister istemez bazı sıkıntılar çıkabiliyor. Benim bu aracımda da bir sıkıntı var. Bunu sizinle paylaşacağım. Araç yolda kalıyor. Çekiciyle bize kadar geliyor arkadaşlar. Aslında diyeceksiniz ki arızayı bulduğumda keşke çekiciyle götürmeseydim veya keşke çekiciyle gelmeseydi diyeceksiniz. Ama tabii ki bu videoyu daha bugüne kadar hiç izlemediğiniz için, ben de bu denli bir arızayla karşılaşmadığım için ve sizinle paylaşmadığım için mecburen çekiciyle geldi. Belki siz bundan sonra kendi hatanızı kendiniz bulup çekiciye ihtiyaç duymadan aracınızı belki bulunduğu yerden kaldırabilirsiniz. Yolda vesaire başınıza geldiğinizde örnek veriyorum. Bu tarz bir hata kesinlikle altın bir bilgi, cepte tutun. Şimdi araç bize geldiğinde sıkıntı şuydu, çalışmıyor. Yani marşa basıyorsunuz çalışmıyor problemi var. Fakat şu anda çalışıyor. Biz bu aracı yaklaşık 15-20 kere çalıştırıp stop ettik, çalışıyor. Ama ne hikmetse yolda çalışıp 100 metre sonra stop edip tekrar bir daha çalışmamış. Ve bunun üzerine de kullanıcı bize aracı çekiciyle gönderdi. Zaten uzak mesafedeydi kendisi. Çekiciyle direkt araç bize buldu. Şimdi ben marşa basacağım, aracı çalıştıracağım ve içini göstereceğim sizlere. Gerçekten aracın çalıştığını. Hoppa, bismillahirrahmanirrahim diyerek. Bakın araba çalışıyor. Bizde de araç çalışınca biz de dedik ki motor arıza lambası yanıyor ama arabada LPG olduğu için sonda sensör hatası da veriyor bu arada cihaza bağladığımızda. Bu yüzden yanıyor. Zaten kullanıcı da bunu biliyor. Motor arıza lambasının neden yandığını vesaire. Şimdi buraya kadar güzel. Arabayı biz bir de 15 kere çalıştırdıktan sonra dedik ki bu arabada abi galiba sanırım bir sorun yok. Sen bu arabayı al. Masraf etmeye gerek yok derken sonra arabayı çekecekken bir marşa bastım ki araba çalışmıyor. Gerçekten çalışmıyormuş yani. Sebebini araştırayım derken cihaza bağladığımda krank devir sensörü hatası verdi. Ve krank devir sensörüyle birlikte birçok şey hata verdi. Bu aracın marşına birkaç kere bastıktan sonra araç çalıştı fakat devir saati oynamadı. Yağ lambası yandı bu arada. Sonra araç birkaç marştan sonra çalıştı ve yağ lambası yanmaya devam etti ama bu arabada yağ lambası yansa şimdiye kadar yatak sarmış olması gerekiyordu. Yani bugüne kadar yanmayan bir lamba. Bunun üzerine dedim ki ya bir araştırayım vesaire. Belki hani sokete yağ gelmiştir. Bu da bütün sistemi, beyni vesaire Karıştırıyordur dedim. Ve şuradan soketi, bakın şurada soketi. Krank devir sensörünün bu arada. Bunu dedim bir çekeyim, içine bir bakayım. Yağ mı geldi, bir şey mi oldu? Bazen yürüyebiliyor arızalar. Ve görmüş olduğunuz gibi ıslak. Bakın. Bu denli bir manzarayla karşılaştım ama sonrası tabii ki de bitmiyor. Ben bu yüzden zaten çekip size göstermek istedim. Şimdi şuraya da şöyle bir odaklayabilirsem çok güzel olacak. İç kısma bakın, içi de olduğu gibi su dolu. Burayı kurutursanız aracınız çalışır. Bunun bilgisini vereyim. En azından bir deneyin arkadaşlar, yolda kalırsanız. Şimdi dedim ki buradaki su nereden gelebilir? Yani hararet müşüründen mi? Çünkü motorun üstü gördüğünüz gibi kupkuru ama sadece burada su var. Kablolardan su yürüdüğü belli. Bir de şu mavi rengi görünce dedim ki bu silecek suyu olsa gerek. Merak ettim. Dedim ki hani yani yağ lambasına kadar yakacaksa eğer beyin sisteminde herhangi bir su yürümesi var mıdır? Beyne de bir bakmam gerekiyor diye düşündüm. Ben bunları çünkü daha öncesinden baktım, sizlere de paylaşıyorum. Ama araba çalışıyor. Ve bakın beyni söktüğümde de tekrar aynı şekilde su ve bu suyun da biraz oksit yapmasıyla birlikte sanki silecek suyuna yakın derecede bir su olduğunu gördüm. İç kısımda da var. Siz de bu şekilde kontrol edebilirsiniz diye gösteriyorum. Bakın sıvı. Ama tabii sorun burada değil. Sorun bu sıvıyı buraya ne taşımış olabilir? Yani kabloların içerisinden su yürüyor, eyvallah. Baktığımda dedim ki antifriz mavi bir antifrize benzemiyor. Oksitle mavileşmiş olabilir ama sonuç olarak buradan su yürüyor. Bu sefer ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Bütün soketleri kontrol etmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, bu kuru. Buradan hararet müşürü alt tarafta kalıyor. Onu şu anda çıkartamıyorum. Çıkartmak için biraz çabalamam gerekiyor. Ama bizden önceki arkadaş soketini kırmış mı? Evet, gelmiyor. Şuradan hararet müşürünü tekrar kontrol edeceğim. Ve hararet müşürünün içinde sizinle paylaşacağım ama bana sanki bu tesisattaki su silecek su motorundan yürüyormuş gibi geldi. Videonun sonuna doğru bunu sizinle paylaşacağım. Bütün soketleri kontrol etmem gerekiyor. Ama genelde motora su eğer beynin içi çok fazla almamışsa, yani şuradan beyinde su çok fazla yoksa farklı yerlerden yürür. Örnek veriyorum, silecek motorundan yürür işte. Su nereden geçiyor? Hararet müşürü tarafından geçiyor. Başka suyu nereden bulabilir? Bu depodan bulabilir. Onun haricinde de su sistemiyle alakalı herhangi bir soket yok. Kablo yok. Yani yağmurda sonuç olarak yağsa dışarıda bu tarz bir Su göremezsiniz. Diyelim ki bu tarafa yağdı. Bu taraf niye o zaman ıslak da diye böyle aklımızda deli gibi sorular var. Beynin içi su almış. Bütün tesisatı beyin su basmış olabilir diyeceğim. Bu sefer niye benzin enjektörleri tarafına değil de sadece sadece krank devir sensörüne su geldi? Bu da bilinmezliğin bir diğer yanı. Ne yapacağız? Araştıracağız, bulacağız. En azından ben sizlere burada ne yapmanız gerektiğini gösterdim. Bakın su olmasına rağmen araba çalışıyor. Çıkartıp devir sensörünü bu şekilde kontrol edin. İçerisinde yağ veya su varsa bunu mutlaka kurutup yola devam edebilirsiniz. Deneyin. Eğer çalışmazsa arkadaşlar, kendiniz için söylüyorum, bunu kullanıcılar için söylüyorum. Eğer tekrar çalışmazsa araç, ki keza şu görmüş olduğunuz arkadaşı da bir çıkartıp bakalım. Bu da üst eksantrik devir sensörü. Çekelim. <clears throat> Bakalım buna da. Burada da sanki bir şeyler var gibi diyeceğim ama yok. Burada da gözükmüyor arkadaşlar. Bunları hepsini tek tek kontrol edip eğer varsa bir ıslaklık kurutup yola devam edebilirsiniz. Ama burada da herhangi problem yok. Dediğim gibi ben arızayı aramaya devam ediyorum ve sizle bunu videonun ilerleyen kısmında paylaşacağım. İzlemeye devam. Evet, size demiştim ki hararet müşürünü kontrol edeceğim. Suyun yürüdüğü yeri buldum. Bakın zaten aktı direkt. Nasıl göstereceğim orayı sizlere? Hemen şuraya birkaç damla aktı. Hararet müşürünün de kendisinin içini nerede? Şöyle biraz daha derinlere dalalım. Görünüyor mu? Yok, buradan göremeyeceğiz. Tam şu arada kalıyor arkadaşlar. O yüzden net bir şekilde çekim yapamıyorum. Ama şuradan şöyle göstereyim sizlere. Bakın burada su damlacıkları damladı zaten. Hararet müşüründen de su geliyor. Hararet müşürü beyne kadar su yürütmüş ya. Helal olsun. Bunu çekmem lazım. Ve göstermem lazım ya. Çekebilmem için araya girmem gerekiyor. Ama heh. Evet.
Arkadaşlar odaklamaya çalıştım ama yer bunun için pek müsait değil. Yani şuradaki borunun altında kalıyor. Yani iç kısımdan yürüdüğünü göstermek için şu borunun altında kalıyor bayağı bir. O yüzden hani pek çekim konusunda verim alamadım. İşin açıkçası bir de şurayı deneyeceğim. Şöyle bir deneyeceğim. Bakın tam anlamıyla burada kalıyor. Yani şu an odaklıyorum <laughs> odaklamıyor mu pek emin değilim.
Buraya kadar izlediğiniz sorun aslında aracın beyne kadar su taşıması ve ilerleyen zamanlarda beyni yakmasını yakalamış olmamız. Ama bundan sonra asıl arızayı izleyeceksiniz.
Şimdi gelelim asıl mevzuya. Yani bu parçaları neden değiştirdik ve buraya kadar ki gelen durumda ne oldu? Dediğim gibi aracı erken göndermem gerektiği için arkadaşlar aracı göstererek bunu çekemedim ne yazık ki. Ben de isterdim aslında tam detaylı bir şekilde. Bu termostat kütüğünü komple değiştirmemizin yegane sebeplerinden biri de bakın görmüş olduğunuz tam hararet müşürüne gelen ayağın bir tanesi kırıktı. Ve aynı zamanda zaten içinde şöyle göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz hararet müşüründen ta beyne kadar, ta krank devir sensörüne kadar arkadaşlar su yürüdü. Krank devir sensörünü de şöyle göstereyim sizlere. Bunu neden değiştirdim? Şimdi bunu değiştirdikten sonra arkadaşlar aracı birkaç kere çalıştırdım ama halihazırda hata devam ediyordu ve bu hatayı silmem gerekiyordu. Yani cihazda baktığımda krank devir sensörü hala hata veriyordu ve krank devir sensörünü değiştirdikten sonra bu hatayı ortadan kaldırdım. Yüksek ihtimalle su kablo tesisatının içine bayağı bir girdi ve aynı zamanda şurada da şu tarz bir deforme olduğu için ya bundan kaynaklı ya müşürün kendisi gerçekten arızalıydı ve aracım halihazırda çalışmıyordu. Sonuç olarak çalışmadığı için de hata verdiği için cihazda bunu gördüğümüz için bu malzemeyi de değiştirmek zorunda kaldık ve hatayı giderdik. Şimdi buraya kadar her şey normal. Fakat bunu niye değiştirdik diyeceksiniz. Bu görmüş olduğunuz gaz kelebeği kesinlikle hiçbir sinyal, hiçbir hata vermeden aracı normalde çalıştırıyorsunuz. Mesela 15-20 kere çalıştırıyorsunuz. Hiç problem yok. Gayet güzel gaz yiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Fakat aracı çekiyorsunuz bir 15-20 dakika bekledikten sonra bunu her seferinde de yapmıyor. Arada sırada yaptığı için bu görmüş olduğunuz arkadaş buradan ne kadar tutsanız da ustalarımız bilir, hava çekmesi gerekirken gaz kelebeği tam anlamıyla kapatıyor. Kapalı kalıyor ve motor hava alamadığı için arkadaşlar, içeride de bir yanma olmadığı için, başka bir yerden hava alamadığı için motor çalışmıyor.
Evet, enteresan geliyor ama çalışmıyor. Hiçbir şekilde bunun hatasını vermiyor. Bu tarz motorlarda arıza bulmak ciddi anlamda zor. Şimdi yeni teknolojiye baktığımızda işte yanma kesintisi algılandı. Birinci silindir, işte gaz kelebeği fonksiyon hatası, gaz kelebeğine su girse bile farklı bir şekilde hata vermesine rağmen bu görmüş olduğunuz gaz kelebeği hata vermiyor. Ben de şimdi bunu sizinle birlikte açıp içine kontrol edeceğim. Herhangi bir su kaçağı, su girmesi vesaire var mı diye. Bu görmüş olduğunuz kelepçeyi buradan keseceğiz. Değiştirdim. Ben aracımı taktım, topladım. Dediğim gibi aracın acelesi olduğu için diğer içerikleri yapamadım ama sonuç olarak bu videonun da çöp olmasını istemiyorum. Pek çok ustamız bizi takip ediyor. Neyin ne olduğunu görmesini istedim. Buraya tuttuğumda hiçbir şekilde kompresör yoktu ustalarım, bilginiz olsun. Ama aracı da cihaza bağladığımda gaz kelebeği hatası kesinlikle vermiyor. Bununla alakalı arıza lambası da kesinlikle yakmıyor. Sadece araç çalışmıyor. Benzin sistemi vesaire de kontrol ettim. Milattan kalma bir benzin filtresi vardı. Uzun süre gazda kullanılan araçlara benzin filtresi zaten değiştirmeme huyu var ülkemizde genellikle. Ama bu benzin filtrelerine arada sırada bakın. Çünkü araçlarınız ilk çalıştırmada enjeksiyon araçlarınız benzinle çalışıp sonradan sıralı sistem LPG'ye geçiyor. LPG benzin hiç fark etmez. Marşa nasıl basarsanız basın araç eğer çalışmak istemiyorsa gerçekten çalışmıyor. Ve bunun sonucunda gaz kelebeğini tabii ki çıkma bir tane güzel bir gaz kelebeğiyle değiştirdik. Yerine taktık. Şu an aracımız çalışıyor ve yürüdü gitti. Aracı gönderdik. Ama ben dedim ki en azından bu gaz kelebeğinin içerisini sizinle paylaşayım.
Allah sen büyüksün. Şöyle göstereyim. Kupkuru.
Dur ben gidiyorum.
Abi görüşürüz. Allah'a emanet. Gaz kelebeğinde bir şey çıkmadı. Çıkmadı da arızalı. Sonuç gaz kelebeğinde temiz çıktı. Şöyle göstereyim. Su vesaire yok. Ama sanırsam bu gaz kelebeği şu şekilde, yani şu denli bir şey yaptığımızda takılı kalıyor. Bakın dönmüyor şu anda, zor dönüyor. Ve şurada bir adet motor var arkadaşlar, bunu çeviren. Bu yüksek ihtimalle istop etmek için tam anlamıyla kapatıyor. Bakın içeriği tam anlamıyla kapatıyor. Ve bu açamadığı için, hani ne yaparsanız yapın açamadığı için içeriye hava almadığından dolayı arkadaşlar bu çalışmıyor. Bu bence şuradaki motorda problem var. Ama dediğim gibi soket kuru çıktığı için arkadaşlar görmüş olduğunuz arkadaşı su girmiş diyemiyoruz. Bu durumda ne oluyor biliyor musunuz? Beyin yanacaktı, suyla alakalı problem yaşanacaktı. Aslında bu hata farklıydı. Bu arkadaşımız çok şanslı olduğu için arkadaşlar bu görmüş olduğunuz gaz kelebeği de aynı zamanda hata vererek arkadaşım bize gelmesini en azından gaz kelebeği masrafıyla ve sadece bu görmüş olduğunuz masrafla kurtulmasını sağladı. Böyle bir Fabia hikayesiydi bu. Umarım başınıza böyle bir sıkıntı gelmez ama sıkıntı geldiğinde de bakmanız gereken yerleri bu saatten sonra bu videoyu izlediyseniz artık biliyorsunuz demektir. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanala abone olmayı ve yorumlar kısmında devam yazmayı biliyorsunuz. Bu <laughs> benim sürekli istediğim bir şey ama Devam yazmayı unutmayın ki en azından ben de bileyim ki bu tarz içeriklerden sizler hoşluk kalıyorsunuz. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsunuz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.